Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. ETS2 ile karşınızdayım ve bugün altımızda Mercedes-Benz Travego SE 15 SHD 2015 Mega Mod var. Araç arkadaşlar, mod şu anda erken erişimde olduğu için ücretli olarak çıktı. Destek olmak isteyenler ücretsiz şekilde alabilirler. Ama yakın zamanda yine ücretsiz olarak da arkadaşlar paylaşıma açılacaktır. Haberiniz olsun. Bir kez daha söyleyeyim. Destek olmak isteyenler ücretsiz şekilde alabilir. Hemen arkadaşlar araçtaki özelliklere şöyle bir konuşalım. Ardından emeği geçenlerin isimlerini okuyalım. Ve yine ufak bir turumuz var bugün. Hemen ona da başlarız. Evet arkadaşlar, araçtaki özelliklere şöyle hemen konuşalım. Orijinal motor sesi, retarder yine 3 adet var. Orijinal kapı sesi, özelleştirilebilir plaka, kayar tabela ve arka paspas özelliği, kapı ve cam animasyonu, araç içi özel kişiselleştirilmiş slotlandırma, yaklaşık 90 adet de firma kaplaması var. Proje sahibi Oyuncuz Bismos, model Mahyar GH, ek 3D modeller Fatih Ulusoy, Relax kaput modeli Yavuz Selim Mağdala, model düzenleme oyunu aktarma Artin Kazancıyan, Fmod ses motoru EVR Freelance Max 2712, firma kaplamaları Bey Bedros, Burak Bıkmaz, Hasan Çektar, Burhan HD ve Abdullah Zengin. Arkadaşlar ben bugün Sivas turu aldım. Şöyle hemen bir araca bakalım. Yavaş yavaş. Dediğim gibi araç şu anda erken erişimde olduğu için ücretli. Destek olmak isteyenler alabilirler. Yakın zamanda yine ücretsiz olarak arkadaşlar paylaşım açılacaktır. Bugün de şöyle bir yine seferimiz olacak. Bir de akşam bakarız bu arada görüntüye. Yine efsane bir mod. Gördüğünüz gibi. İçinden bakalım bir de. Evet arkadaşlar, hemen şöyle saatlerimizi bir gece yapalım. Şöyle bir 22 yapalım.
Wow. Yağmur da başladı. Evet. Şöyle sıfırdan bir kez daha bakalım arkadaşlar hemen. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar hemen çıkalım yolumuza. Saati yine alalım biz gündüze. Gözümüzü aldı yine abi. Bu arada arkadaşlar bulunduğumuz yer hemen şöyle göstereyim. İstanbul Havalimanı'na bakın yakın bir, burada minibüs park diye geçiyor. Minibüs park yeri. Otogar gibi işte. Oradan başlayacağız arkadaşlar ve gideceğiz Edirne otogarına. Eğer gidebilirsek bakalım. Evet. Ufaktan başlayalım. Kapı sesleri etkin. Hadi bakalım. Yağmur da yağdı. Çıkalım yolumuza. Evet, o yolun bir hatası. Maalesef. Şuradan 2'den çıkalım. Bakın şurada hemen yazıyor. Otobüs, minibüs, otoparkı diye. Şöyle bakın göstereyim size arkadaşlar. Aynen. Ve artık başlayalım. İstanbul, Edirne arası gidelim.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Haritamız TR Extended ve Güney Marmara Map'in ikilisinden oluşuyor. Biz şu an İstanbul'dayız.
Size yeni bir rota bulun.
Edirne'de gerçi 270 kilometre, bakalım. Gidebilirsek inşallah gideriz. Yeterlere birazdan bakacağım. Şurada bakarız ileride. Şimdi bakalım arkadaşlar. Vay. 3 tane ses var. Ben en son yapmıştım. Hiç denemedim henüz daha. Yani şu an ilk kez kullanıyorum aracı.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Diğerlerine daha sonra artık bakarız. Başka seferlerde. 3 farklı retarder vardı. Ben en sondakini yapmıştım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Kağıthane.
Solda.
Yolcu kamerasından bakarız birazdan. Buradan ne girmişsek artık. Neyse. Çarpmadık galiba aynen.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Biraz şöyle bakalım. Koronaya bakmadım burada.
Sağa dönün.
Evet, korona bakın böyle.
İçinde dediğim gibi epey firma kaplaması da var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Yarın bayram. Her ne kadar bir araya gelemesek de bayramlarda bu son 2 yıldan beri. İnşallah şu hastalık biter de yine herkes bir araya gelir. Sevenleriyle. Şu an açalım da yerimiz. Bak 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 bak. Bir anda Çatalca tüneli gidiyor.
Bir dahaki bölümlerde retarderi farklı yaparım arkadaşlar. Diğer seslere bakarız. Başka yerlere, başka seferlerde. Bu arada biraz fazla hızlı, hızlı gittik gibi. Biraz düşelim hızımızı. Kınalı.
Sağdan devam edin.
Kuzey Marmara Otoyolu'ndan çıkıyorsunuz demiş.
Sağdan devam edin.
Şöyle Edirne'ye doğru gidelim.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Evet, otogar artık şu an göründü.
Sağa dönün ve sonra sağdan çıkın.
Hemen sağdan inelim otogara. Edirne'ye gidelim.
Sağ çıkışı kullanın. Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün. Yolculuğumuz sona erdi.
Perona gidelim. Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan herkese hayırlı bayramlar dileyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.